Sonraki fıstık arasından bir. Tığımda 3 fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. Tepe noktasından bir, dip noktasından bir fıstık, ilmek alıyorum. Bir sonrakinden bir. Bu şekilde üçlü üçlü toplayarak tepe noktasından, dibinden, bir sonrakinden şeklinde fıstıkların sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Bir fıstık kaldı. Sonunu birlikte yapalım. Tepe noktasından bir fıstık. Bir saniye arkadaşlar, şu kamerayı bir sabitleyeyim. Unutuyorum her defasında. Tepe noktasına bir, hemen dip noktasından bir ilmek alıyorum. En sondan buradan da bir fıstık alacağım. Burası biraz zor olabilir. İlk başladığımız nokta. Tığımda 3 fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Şimdi döndürüyorum. Bütün dönüşlerimizi şu anki yaptığımız gibi yapacağız. Önce bir kapalı fıstık. Buraya dikkat edelim. Bir zincir, sonra tekrar tepe noktasından bir ilmek alıyorum, dibinden bir, tekrar ilmek alıyorum. Bir sonraki fıstık arasından bir. Tığımda 3 fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar devam ediyoruz. Tepe noktasından bir fıstık. İlmek alıyorum, dibinden bir ilmek alıyorum. Bir sonraki fıstık arasından bir. Tığımda 3 fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bu sıramızda aynı şekilde tepesine, dibine, bir sonrakine şeklinde yine üçlü üçlü toplayarak buraya kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. <clears throat> İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış oldum. Döndürüyorum. 1, 2, 3. sıradayız.